Herkese merhaba. Şiddetsiz iletişimin temel varsayımlarından sonra şiddetsiz iletişim yaşarken niyetlerimizi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün bağlantıya öncelik vermekle ilgili konuşacağız. Nasıl bir şey bu bağlantıya öncelik vermek Canan senin için?
Yani ben 2012'de galiba Eva Rambala gelmişti Ankara'ya, ODTÜ'ye. Ay, Özge'ni de ilk defa orada tanımıştım. <laughs> Çok şeker, kıvırcık kıvırcık böyle tayyör giymişti. Çok tatlıydı. Şey demişti, connection before.
Correction.
Evet. Evet, connection before correction. Yani ilk önce bağlantı, sonra düzeltme gibi. Yani burada benim çok yaşıyorum ben bunu bizim ailede. Şimdi sende de ergen bir arkadaş <laughs> olduğu için.
<laughs>
Mesela Mimoza telefon açıyor Amerika'dan, bir şeyler anlatmaya başlıyor. Yavuz hemen araya giriyor. İşte sen de şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, bilmem ne falan diye. Ben de böyle işaretler yapıyorum. Ya ilk önce bir dur bakalım. Bir dur anlatsın. Değil mi? Ne olmuş, ne hissetmiş, hangi ihtiyacından dolayı bunu yapmış. Yani bir şey olmuş herhalde. Daha sonra sen istersen fikrini söyle ama ilk önce yani sen, o da çünkü tecrübesinden, baba olarak tecrübesini, anne olarak tecrübeni söylemek istiyorsun çocuğuna yani. Destek olmak istiyorsun aslında. Niyetimiz hepimizin iyi ama bir kere bağı kopardığın anda, özellikle bu ergenlerde sen de yaşayacaksın. Bir daha kurmak çok zor oluyor. Yani senden devamlı kaçmaya başlıyor çünkü. Beni yargılayacaklar işte, beni suçlayacaklar diye anlatmamaya başlıyor. Ki bence çok normal bir şey. Ben de bu şekilde yaparım. Yani beni yargılayan veya suçlayan veya akıl veren birisinden kaçıyorum yani. O yüzden yani her zaman tabii ki hayat stresli anlar, işte böyle çatışmalar olmadan düşünemeyiz. Yani her devamlı bir şeyler oluyor zaten <laughs> hayatımızda. İlk önce o yüzden bağlantı, yani benim bu Mimoza, Yavuz ve benim örneğimde bana böyle çok çarpıcı gelen bir şeydir yani. Evet, bir dakika, bir ilk önce birbirimizi bir duyalım bakalım. Sonra başlayalım correction'lara. Ben de böyle.
Valla bende de buna benzer şeyler var Canan. Şimdi böyle örnekler geliyor aklıma. Şimdi benim bağlantıya öncelik verebilmem için bir kere hakikaten bu niyeti koymuş olmak, şiddetsiz iletişim yaşamak istemek çok kıymetli. Hani bir önceki buluşmamızda şefkatli duymayı konuştuğumuzda da aslında şunu ben çok vurgulamak istiyorum. Bu bir yolculuk.
Yani gönlünü derin bir barış isteğine koyma yolculuğu benim için. Ve hani şiddetsiz iletişim de barış için bir araç. Dolayısıyla da ben gönlümü barıştan yana koyuyorsam ve böyle yaşamak istiyorsam, niyetim gerçekten karşımdaki biri bana bir şey söylediğinde bunu şefkatle duymak diye tabir ettiğim, yani o insanda ne oluyor, ne hissediyor, neye ihtiyacı var da bunu yapıyor ya da söylüyor duymak bir şey. Aynı zamanda da yine dediğin gibi mesela çok acele bir şey yapıyoruz. Demin hani yeğenimden bahsettin, şu an ergenlik çağında işte okuldan geliyor, içeri giriyor, hop bir şey söylüyor. İşte ben de oradan öğrendim hakikaten. Orada ben işte önce şunu yap dediğimde hop kopuyor. Aramızdaki bağlantı kopuyor. Ben bir anda şey oluyorum, bir otorite figürü haline geliyorum ya da karşımdaki de ya boyun eğiyor ya da isyan ediyor. Aslında bu küçücük örnek bütün genişletebilirsin. Toplumsala da genişlettiğinde olan şey bu. Halbuki ben bağlantıya öncelik vermeyi niyet edip durup, ha sen şimdi öyle yapıyorsun çünkü yoruldun da, yoruldun mu, dinlenmek mi istiyorsun filan gibi duygu ve ihtiyaç farkındalığına merakla gidebildiğimde, hani onun duyguları ne, onun ihtiyaçları ne merak edebildiğimde gerçekten sihirli bir şey oluyor. Hatta bunun daha önce galiba zürafa sohbetlerinde bir örneğini verdim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ya burada verdim ya seminerlerden birinde. Şöyle bir şey oldu bir gün. Gerçekten yeğenim eve geldi ve böyle merhaba diyorum, yere bakıyor. İşte bizim bazı anlaşmalarımız var. Korona nedeniyle eve geldiğinde üstünü değiştiriyor o. Ondan sonra bir araya geliyoruz falan. Üstünü değiştirmeyeceğim diyor. Üf, istemiyorum diyor. Nasılsın diyorum, üf yapıyor falan. Ben böyle bir afalladım, tamam mı? Böyle bir kaldım. Kal geldi bana. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bir sinirlendim de böyle içimden böyle bir öfke de şöyle <laughs> yükselmeye başladı. Sonra akıl ettim. Bağlantıya öncelik verebilmem için hani bir öncekinde de yapmıştık ya, benim bir kendime empati vermem icap etti. Hani şu an ben ne hissediyorum? Baktım daralıyorum ve gerçekten bağlantıya ihtiyacım var. Anlamak istiyorum ne oldu? Çünkü endişelendim de hani halini görünce. Bir böyle kendime zaman aldıktan sonra, fazla da değil, bir 5 dakika filandı, bir içeri gidiyorum ben geleceğim filan deyip yöneldim. Ya dedim, merak ediyorum, sen yorgun musun? Bilmiyorum dedi.
Biraz daha ya şöyle misin hani Allah Allah ne olmuş olabilir hiç yani böyle sıkıntılı mısın canın bir şey mi yapmak istemiyorsun? Ya dedi her şeye üşeniyorum. Okey dedim üşeniyorsun. Olabilir hani insanlık hali. Peki üşeniyorsun çünkü uyumak mı iyi gelecek falan. Neyse bu uzun görüşmenin sonucunda Canan bu epey uzadı. Ne anladık biliyor musun? İkimiz birlikte. Alerjisi var. O gün alerjisi tutmuş.
Hmm.
Ve gerçekten alerjiden dolayı parmağını kaldıracak hali yok. Ve böyle bıkmış, okulda da üstüne gelmiş bu ağırlık. Artık böyle eve gelmiş, canı hiçbir şey yapmak istemiyor. Ne desen başka türlü anlıyor filan. Ha onu anlayınca hem o rahatladı hem ben rahatladım. Ondan sonra dedim ki peki bu alerjiyle ilgili bir şey yapalım mı? Hani onun içtiği bir alerji ilacı var falan. İlaç içmek ister misin? Yoksa başka bir şey mi yapalım? Ne yapalım? Falan. Özetle biz böyle barış içine girdik daha sonra. Şimdi bu bağlantıya öncelik vermediğimizde mesela yine başka bir örnek geliyor aklıma, onu anlatacağım ama belki sen bir şey söylemek istiyorsun bu noktada. Var mı içinde bir şey?
Yo, bende de öyle örnek, aklıma örnekler geliyor. Bir şey, evli bir arkadaşım, erkek arkadaşım var. Karısıyla böyle tatile gitme konusunda bayağı bir sıkıntıları vardı. Beni aradı. İşte karısı deniz kenarına gitmek istiyormuş da o efendim başka o gitmek istemiyormuş da şuydu buydu. Sonunda ikisi de tatile gitmek istediklerini anladık yani konuşarak. Ama birisi denize gitmek istiyor, birisi dağa gitmek istiyor. Fakat o kadar yoğun çalışıyorlar ki birbirleriyle <laughs> oturup konuşamadıkları, bağlantı kuramadıkları için birbirlerini duymuyorlar bile yani. Halbuki ikisini de yani dinlenmek istiyor. Farklı stratejileri olduğu için çatışma çıktığını ve sonra konuşunca üçümüz yani güldük yani, ya bir dakika arkadaşlar, hani evliyiz biz, insanız yani, beraber işte birbirimizi bir şey yapalım, ihtiyaçlarımızı fark edelim. İkimizin ihtiyacı aynı ama sonra ortak bir çözüm bulunabildi. 3 gün oraya gittiler, 3 gün buraya gittiler falan. Biz yani o kadar komik ki hayat da çok hızlı akıyor. Yani gerçekten yavaşlamak, işte o bağlantıyı kurmanın da biraz dediğin gibi niyetinde ve hani o kadar bazen sen de sıkıntılı oluyorsun ki yani bir şey söyleyip halletmek istiyorsun. Böyle içimizde öyle bir halletme şeysi olur ya, hemen bir şeyleri düzelteyim, içgüdüsü düzelteyim, tamir edeyim gibi. Ama o bir yara bandı gibi oluyor. Tam böyle bağlantı olmuyor. <laughs> İşe yaramıyor.
Ya bağlantı pek olmuyor. Bir de şey gibi olmuyor mu Canan? Mesela eğer bu bir ebeveynlik ilişkisi ise yani bir bakım veren ve bir yetişmekte olan kişi varsa orada bir üzerine güç kullanıyorsun.
Yani o aceleci ve çözümler öyle oluyor ya da uzlaşmacı bir çözüme gidiyorsun ve tutarlılık ihtiyacım mesela benim öyle uzlaştığım zaman hiç karşılanmıyor. Eş ilişkilerinde de birinden birinin dediği oluyor ve bu demektir ki diğeri bir nedenle suçluluk, korku, mecburiyet, aman sorun çıkmasın gibi bir nedenle kabul etti. Onun da faturasını peyderpey ödüyorsun sonra.
O bedelleri ödüyoruz. Yani ilişkilerde bu o kadar çok gözüken bir şey ki ben kendim bile yapmışımdır. Birçok şeye huzursuzluk çıkmasın diye evet deyip sonra surat astığım yıllarım var. Yani ilk önce galiba hepimizin her konuda bir inancı var. <laughs> Yani doğru, yanlış, haklı, haksız, siyah, beyaz, uygun, uygun olmayan. Yani şiddetsiz iletişim belki biraz da kendine ilk önce odaklanıp yani kendi kendine geri getirme de aynı zamanda. Biz genellikle karşımızdakini değiştirmeye çalışıyoruz. Yani karşımızdakini düzeltmeye çalışıyoruz ve onun değişmesini bekliyoruz. O zaman da bu bir sonuç vermiyor. Yani oradan değil de ilk önce kendinden başlayarak öbür tarafa doğru gitmek belki. Kendinle bağlantı, kendin ne istiyorsun, ne ihtiyacın var. Sonra diğer tarafa o içindeki, yani hepsi birbirine, bu niyetlerin birbirine ne kadar bağlı olduğunu şimdi seninle bunları konuşurken anlıyorum. Yani şefkat, kendine şefkat, ona karşındakine şefkat, birbirini duymak, anlamak, yani hepsinin bir bütün olarak sanki bir puzzle'ın şeylerini koyuyormuşuz gibi yerlerine, her şey birbirine bağlı bir şekilde gidiyor.
Evet. Burada şey kısmının altını çizmek bana kıymetli geliyor çünkü rehberlik edebilir. Şimdi özellikle zor durumlarda aceleci ve uzlaşma eğilimli çözümler aramak yerine herkesin ihtiyacıyla açık kalple bağlantı kurmaya odaklanmak diyor. Yani şimdi diyelim ki mesela iş hayatında olanlar bilir bunu. İş hayatında buna zaman ayırmak çok zaman alacak. Hemen yapılması lazım bazı işlerin gibi inançlar vardır. Bazıları da hani hakikaten iş yerindeki süreçler çok net olmadığı için bazen yumurta kapıya gelince verilmesi gereken kararlar oluyor. Ama ben mesela kurumsal hayatta çalışırken de aceleci çözümler aramak yerine insanlara böyle bir dönüp ya şu an şöyle bir şey mi istiyorsun filan diye sorduğumda böyle hani sokak zürafası olarak duygu ihtiyaç sorduğumda bir şeyler değişti. Bir örnek geliyor aklıma iş hayatımdan. Benim bir arkadaşım vardı. Bir tarz rapor yapıyorduk biz. Ben halkla ilişkiler sektöründeydim. Ve yani o rapor bir türlü zamanında gelmiyordu. Yani sözleşiyoruz şu gün şu rapor gelecek. Her cuma işte 3'te gelecek, öyle hatırlıyorum. Bir türlü o rapor gelmez, sarkar falan. Şimdi normalde ben de onun müdürüydüm. Müdür olarak şey yapabilirim. Yani bu rapor cuma 3'te gelecek bilmem ne diye sistem içi bir tepki verebilecek bir durumum vardı. Şiddetsiz iletişim öğrenmeye başladığım süreç olduğu için Döndüm ve şey dedim, ya ben merak ediyorum. Hani son 2 seferdir bu rapor şu saat yerine bu saatte gel. Ya merak ediyorum sende ne oluyor? Hani bu rapor sıkılıyor musun yaparken gibi bir şey sormayı becerdim. Geçmiş zaman tam hatırlamıyorum cümleleri Canan. Ay bunu bekliyormuş, açıldı. Dedi ki Deniz, yani benden dile ne başka istersen. Ya yeter ki ben bu raporu yapmayayım. Gel dedi, biz dedi başka bir yol bulalım. Ekipte dedi ben dedi diğerlerinin yaptığı şu işi yapayım, bu işi yapayım. Yapamıyorum dedi. Yani o raporda bir hesaplama meselesi var ve o hesaplamayı yapamıyor ve onu yapamadıkça erteliyor. Şimdi erteleme de biraz bizde stres yaratan şeyleri önceden düşünüp sırf o strese girmemek için yapmama halidir ya. Erteliyor yani. Biz bunu anlayınca ekip olarak toplantı yaptık. Bak yani ben onu düzeltebilirdim ama yapman lazım. Sen işte bilmem nesin. O da böyle mühim bir ünvanı vardı o işi yapmak üzere. Bunları söylemedim. Oturduk hep birlikte bu işi bağlantıya öncelik vererek önce herkesin ihtiyaçlarını konuştuk. Sonra dedim ki işte şu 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 ihtiyaçlar var. Şimdi bunu nasıl çözelim? Ve ekip olarak çözmüştük. Şimdi bu bağlantıya öncelik vermenin şiddetsizliğe hizmet ettiği yer. Çünkü o zaman insanlar gönülden alıp vermeye başlıyor ki şiddetsiz iletişimin özüne buradan giriyoruz.
Evet, bu şeyin çok böyle ben de aklıma şey geldi. Biz her salı imalat toplantısı yapıyoruz. Bir tane böyle şeyimiz var. Teknikerimiz, sen de duymuşsundur, çok şey. Geliyor sabah toplantıya böyle çok sinirli, yorgun, kızgın bilmem ne. Böyle biz toplantıya başlamadan önce böyle bir nasılsın çemberi düzenliyoruz ki herkes bir böyle birbiriyle gerçekten bağlantıya girsin. Sonra işte normal hayattan bahsedince çocuğun nasıl, işte şu nasıl, eşin nasıl, o bu bilmem ne. Hani bayramlardaki şey var, <laughs> nasılsınız, nasılsınız. O bağlantıdan sonra ancak kendine geliyor ve normal konuşmaya başlayabiliyor. Yani gerçekten bir ilk önce bir bağlantı bu nasıl olabilir? Herkes de farklı olabilir bu bağlantı kurmak. Yani bazı insanlar başka türlü bağlantı kuruyorlar. Her insanın bence bağlantı kurma şeysi farklıdır. Kimisi hiç konuşmayarak da bir bağlantı kurabilir. Kimisi sadece sarılarak kurabilir. Kimisi onun duygusunu, ihtiyacını söyler. Burada böyle illa bir kural yok ama mühim olan bir şekilde bir şey, o bağı kurabilmek. Ondan sonra da ilişkiye devam etmek diyorum ben.
Evet, bu daha çok uzun konuşulabilecek bir konu.
<laughs>
Bugünlük de bu kadar diyelim mi Canan?
Diyelim, hoşça kalın.
Hoşça kalın.